Hadi hadi ortaya gir, ortaya, ortaya. Ortaya, ortaya. Evet.
Kıt adur. Selam. Dur. İleri. Bak. Sağ. Sola. Dön. Ant vaziyeti al. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Halkın. Halkın. Huzur ve güvenliğini. Huzur ve güvenliğini. Türkiye Cumhuriyeti'nin. Türkiye Cumhuriyeti'nin. Bölünmez bütünlüğünü koruyacağıma. Bölünmez bütünlüğünü koruyacağıma. Terörle mücadele kapsamında. Terörle mücadele kapsamında. Verilecek her türlü görevi. En iyi şekilde. En iyi şekilde. Yerine getireceğime. Seve. Seve seve. Hayatımı feda edeceğime. Hayatımı feda edeceğime. Namusum ve şerefim üzerine. Namusum ve şerefim üzerine. And içerim. And içerim. Esas duruş. Kıt adur. Geriye dön.